Tabii abi.
İyi, sen ne yapıyorsun? Selamünaleyküm abi.
Evet, selamünaleyküm abilere.
Selamun Aleyküm. 3 Nisan 2025 4. aydayız. Gördüğünüz gibi diğer köprünün dört baş köşesi her zamanki gibi kefale genelde atanlar, mırmıra ve diğer balıkları atanlar orta kısımlarında genelde istavrite, sardalya zamanı da sardalya, sardalya daha giriş yapmadı. Şekli kalabalık bu şekilde. Bu birinci video olarak bugün atacağım bunu. 219 abone olan kanalımda daha fazla abone bekliyorum, beğeni bekliyorum. 500'ü tamamlarsak seviniriz. Bu 1-2 hafta içinde. İkinci videoyu bundan önce bir dakika küsür çekmiştim. Üçüncüyü 3 dakika küsür, onları paylaşacağım sizlerle. Hayırlı